Şimdi 8. bölüme gelelim. Doğruluğu hayat standardı edindiler. Ne anladık doğruluktan? Elbette arkadaşlarına hiç yalan söylemediler. Bu doğru. Arkadaşlarına hiç yalan söylemediler. Ama zaten herhangi bir Müslüman da Allah'a iman etmiş birisi olarak, Müslüman olarak arkadaşına yalan söylemez ki. Bakma şimdiki zamana sen. Yani yalan söylenir bir şey değil. Ama bunlar doğruluk kelimesini iki noktada tarihin dibine kadar gömdüler. Birincisi, doğruluğumun garantisi doğrularla beraber olmaktır dediler. İkincisi de insanlara verdikleri sözden çok Allah'a konuştukları sözlerin yaptıkları dualar dahil olmak üzere arkasında durdular. Ya Rabbi, günahlarımdan affımı istiyorum. Ya Rabbi, cennetini istiyorum. Ya Rabbi, sana ibadet etmek istiyorum diye elini kaldırıp dua ettikten sonra ters yöne gitmediler o gün. Ya Rabbi, ben senden şunu istiyorum dediyse o istediği şeyin çizgisinde yürümeye çalıştılar. Duasının çelişki oluşturmaması için. Doğrularla beraber oldular. Çünkü o çiçeğin başka bir bahçede açmayacağını biliyorlardı. Bir insan yalancıların içinde ne kadar doğru kalabilir? Dedikodu, gıybet yapılan bir mecliste ne kadar gıybetsiz kalabilirse bir Müslüman o kadar. Dolayısıyla bir tasavvuf büyüğü veli zat siyasetçilerden uzak durdu. Onlar onu doğruluk dışı bir tavra iterler korkusuyla. Kendileri ticaret yaptığı halde esnaf rolünde olmak istemediler. Rızkını temin edecek kadar satışını yaptı, dükkanını kapatıp mescide gitti, eve gitti, nereye gittiyse. Neden? Burada boş oturursam gelen gidenle dedikoduya bulaşırım düşündüler. Doğruluk, yani sözle yalan konuşmamak demek. Bu zaten bütün Müslümanların ortak standardı. Bunu konuşmaya, izah etmeye gerek yok. Ama onların doğruluktan anladığı şey, Allah'a karşı dua ederken, ibadet ederken, ayetleri okurken, Peygamber aleyhisselamı okurken yaptığım tavırım, ağzımdan çıkan mümin duaları, sözleri, Ya Rabbi ben tövbe ediyorum ki sözü, Ya Rabbi senin affını istiyorum sözü. Mesela Estağfurullah diyor değil mi? Estağfurullah. Biz estağfurullah'ı yuvarlamak için ne diyoruz? Ya sana zahmet ettim. Estağfurullah canım. Yani yok öyle bir şey yok. Pardon manasında bir kelime. O öyle demiyor. Ya Rabbi senin beni affetmeni istiyorum diyorsa kalıbını da o kelimenin arkasına oturtuyor bu sefer. Allah'a karşı verdikleri sözün doğruları olarak yaşadılar. İnsanlara karşı zaten doğru duruyorlar. Ama asıl burada öne çıkardığım şey, bunun için siyasete bulaşmadılar. Bunun için karma ortamlardan uzak durdular. Yalana sevk edecek genel ve özel ortamları bıraktılar. Biz ona ne diyoruz? Tekkeye çekildi diyoruz. İnzivaya çekildi diyoruz. Hayattan kopmadı ki. Onun tekkeye çekildi dediğimiz, işte uzaklaştı, dağa çekildi, namaz kılıyor orada dediğimiz şey, onun doğruluğu bozacak kalitesi düşük ortamları terk etmesinden başka bir şey değil. Onu büyüten de bu. Bunu yaparken de Ramazan'da 10 gün itikafa girdi. İtikafta yaptı. Doğru. İtikafta yaptı ama sadece itikafta değil, hayatı itikaf gibi yaşadı. Peki bu onları toplumdan kopuk, asosyal insanlar yapmadı mı? Hayır. O, bu bahsettiğimiz örnek büyük tasavvuf erbabında yok. Hasan Basri'de yok. Fudayl bin İyad'da yok. O daha sonra kaçmayı, asosyal olmayı ancak becerebilen bunların 5. 6. 7. belki 10. kuşağının ürünü o işler. Onlar da bizim örneğimiz değil zaten. Evet, herkes Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için bir şeyler yaptı. Kazanan kazandı, kazanamayan gitti. Ama birinci kuşak büyük tasavvuf erbabının toplumdan kaçma diye bir derdi yok. Çünkü emri bil maruf nehyanil münkere, insanları irşada memur olduğunu düşünüyor. Sürekli eğitim ilkesinin kurucusu bu zaten.
Sürekli otokontrol sistemini inşa eden isimler bunlar zaten. Bunlar kaçamak, oynayan tipler değiller. Ama seviyelerini de asla düşürmeyen tipler. Seviyelerine dikkat ediyorlar.